Şimdi Kerem, öncelikle Kerem temizlik malzemelerimizi tanıtalım.
Bu deterjan.
Bütün temizlik malzemelerini koymuyor. Temizlik mi yapacaksın?
Evet.
Peki malzemelerimizi tanıtabilir misin?
Bu kübe, bu deterjan, bu temizlik malzeme, bunlar şu, bunlar şunda, bu tabiye.
Tamam. <laughs> Peki şu beyazlar ne? Şunlar ne?
Kalk, kalk.
O, evet, onlar da bezler. Peki şimdi yerleri bu nasıl bir süpürge? Akıllı süpürge, konuşan süpürge mi bu? Konuşturabilir misin onu?
Süper bir ikiliyiz.
Aa, konuşuyor mu?
Evet.
Bir daha yapalım böyle.
Hadi şu toz yumaklarını avlayalım.
Vay Kerem, kırıkları falan hepsini alıyor o zaman. Çok güzel. Peki babacığım, arabanı neyle sileceksin? Yerleri süpürgeyle yapacaksın. Arabanı neyle sileceksin?
Hı? Şu yeşil.
Süngerle. Değil mi? Elindeki süngerin rengi ne?
Şurada yeşil.
Yeşil süngerle sileceksin. Evet babacığım, o da farklı bir tonu.
Buradaki. Evet. Bu da sarı.
Evet babacığım. 3 tane süngerimiz var.
Bu da pembe.
3 tane süngerimiz var.
Evet.
Şimdi sil bakalım. Merdivenini silebilirsin. Aa, dinozorlu mu? Merdivenin var senin. Dinozor var. Dinozor yumurtası var. Aa Kerem.
Şimdi bunlar çok iyiyenmiş baba.
O tertemiz yok. Çok kirlenmiş babacığım. Babacığım.
Büyümem de büyümüyor.
Bir de bak bunu alabiliriz. Böyle biraz şununla da şimdi fıs fıs yapabiliriz üstüne, olur mu? Böyle bak.
Olur.
Ah, şimdi silebilirsin. Sil şimdi, daha iyi parlayabilir. Oh, mis gibi de koktu. Ya babacığım. Vay, mükemmel oldu Kerem. Şimdi Vilada'yla da yerleri silmek ister misin?
İsteyim.
Tozunu al istersen.
Tozuna yiyeyim.
Al bakalım tozunu babacığım. Heh. Vay babacığım benim, hamarat oğlum benim ya. Her yeri sildi. Tertemiz yaptın.
Burayı da yiyeyim.
Arabanı da sil şimdi. Merdiveni de sil. Arabanı da sil istersen. Evet oğlum.
Ah, oh.
Bravo. Şimdi yerleri de Kerem, elektrik süpürgenle biraz çalıştırabilir misin elektrik süpürgeni?
Şimdi. Hı?
Beraber temizleyelim mi?
Ah, biraz geri çek kendini. Bir daha.
Çalışkan ve hızlıyız. Toz bırakmayız.
<laughs> Süper konuşuyor bu ya. Bu nasıl bir
Süpürdüm
Tozlarını
süpürge ya?
eyi.
çekelim.
Bu nasıl bir süpürge ya? Vay Kerem, çok güzel.
Oldu şimdi süpürdüm.
Her yeri pırıl pırıl yaptın galiba.
Süpürdüm eyi. Baba.
Olur mu?
Arabayı Da sileyim.
Heh, arabanı da sil son kez.
Şunu şöyle ya.
Evet babacığım, arabanı da sil. Mükemmel. Mükemmel babacığım.
Baba şunu böyle buraya koyar mısın?
Tabii ki babacığım. Farlarını sil, tekerlerini sil. Yeşille de silebilirsin, pembeyle de silebilirsin istersen.
Hayır.
Ha, o daha mı iyi çıkarıyor kirini?
Hı?
Vay Kerem parladı. Biraz fıs fıs yapalım mı ona da?
Hı hı.
Bak babacığım yapıyorum. Ah, mis gibi oldu.
Şimdi sileyim.
Sil şimdi babacığım önüne. Farlarını da sil. Vay Kerem. Çok güzel temizledin ya. Aferin benim oğluma. Her yeri pırıl pırıl yaptı. Nasıl güzel kokuyor değil mi?
Çok güzel, evet.
Beğendin mi?
Şimdi kimi sileceğim? Şimdi
Şimdi merdiveni, dinozoru bir daha siler misin? Dinozor yumurtasını. Bak.
babaya şu küpü sileceğim.
Bak. Aa, şu küfeyi mi sileceksin?
Hı.
Şu küfeyi de sil bakalım o zaman. Son o kaldı çünkü. Bitti çünkü.
Üstünü de yap baba birazcık deterjan.
Deterjan yapayım peki babacığım biraz sana da.
Eğlenelim, oynayalım, neşeyle çalışalım. Go Crew!
Babacığım çok güzel oldu ama ya. Vallahi Kerem bravo sana. Aferin oğlum. Peki Kerem, her yeri temizledik galiba değil mi Kerem?
Ha.
Artık yeter. Sonra da evimizi temizleyelim beraber, tamam mı? Şimdi görüşürüz.
Örümcek.